Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla masanın başındayız. Vallahi Uğur Bey, size Uğur Bey diyorum ama Uğur Selçuk Bey mi demeliyim?
Nasıl isterseniz hiç fark etmez.
Ben Uğur'da tamamım gibi.
Uğurlu. Uğur, tabii. Eyvallah.
Uğur Bey gerçekten günün son yarışmacısı olmakla beraber günün en korkulan yarışmacısıydınız.
Estağfurullah.
Neler yaşayacağımızı merak ediyorum. Bu arada Uğur Bey ile ilgili çok enteresan bir bilgi var sevgili izleyenler. Uğur Bey 12. üniversitesini okuyor. Doyamamış. Size helal olsun.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Gerçekten örnek gibi örnek. Yani aynı zamanda çocuk doktorusunuz yanılmıyorsam, değil mi?
Evet. Tıp ve felsefe doktoruyum.
Harika. Tıp ve felsefe doktorusunuz.
Ve felsefe.
Ta 12 üniversiteden bir tanesi de felsefeydi yani.
Evet.
Çok güzel. Neler yapıyorsunuz Uğur Bey?
Alternatif eğitim felsefe köyü diye bir hayalin peşine takıldım. Bununla ilgili eğitimi okulun dört duvarından çıkartıp doğayla yaşanan, olan biten işlerle ilişkili kılma amaçlıyorum.
Hı hı.
Bununla ilgili de işte izahı olmayanın mizahı olur başlıklı eğitimi mizahla ilişkilendirip sosyal faydası olan işler yapmaya çalışıyoruz. Var mı?
Harikulade. Peki bu nerelerde yapıyorsunuz bu işi?
Her yerde yapıyoruz. İstanbul, Kırklareli, Edirne buralarda.
Okullara mı gidiyorsunuz?
Okullara da gidiyoruz.
Hı hı.
Bizim kendi tarlalarımız var. Aronya, lavanta bunları yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Burada tatuta yapıyoruz. Tarım, turizm, takas. Varoluşçu felsefe eğitimleri veriyoruz.
Aa, ne kadar güzel.
Teneffüste çapa yapıyor arkadaşlar falan. Öyle keyifli işler.
Aa, nefis. Çok güzel. Nereden peki bu düştü aklınıza?
Yani şimdi Rıfat Ilgaz'ın bıraktığı yerden başlamak gibi bir derdimiz var. Yani gülerek izledik bazı değerler kaybolurken demişti. Biz de gülerek eğitimi yükseltebiliriz.
Geri kazanırız belki diye uğraşıyorsunuz.
Daha evet böyle bir derdimiz var.
Tebrik ederim. Çok iyi düşünmüşsünüz gerçekten.
Sağ olun.
Kelimelerle aranız nasıl diye soracağım ama 12. üniversite, yani Uğur Bey size de bu soru öyle değil mi diyorsunuz?
Yok hiç öyle değil. <laughs> Değil.
Yani normalde iyidir de burada burayı kastetmiyorum.
Evet.
Stresi, heyecanı falan her şey olabiliyor da normalde çok hakim olduğunuzu düşünüyorum. Evde deniyor muydunuz kendinizi?
Tabii tabii 8.000 civarında bir şey.
Oralarda oluyor diyordunuz.
Evet.
Bakalım ne olacak burada? Başlayalım mı yavaş yavaş?
Olur efendim.
Hanımlar beyler, ilk sorumuz geliyor. Halk arasında göbek marulu olarak anılan bitkinin bir diğer adı.
Roka.
Değil.
Maydanoz yani
Bu bir marul türü, yaprakları böyle üst üste katlanmış. Iceberg de denir.
Yani
Bir şey
hiç gelmedi. Harf alma şansım yoktur artık.
bastınız diye yok. Bir fizik maddenin yapı taşı da aynı zamanda.
Atom.
Atom doğru cevap.
Hiç duymadım.
Atom da deniyormuş. Bir iceberg biliyoruz çoğunlukla ama atom da deniyormuş. Efendim ikinci dört harfli kelimemizin sorusuna bakalım. Yazar müşterisi.
Okur.
Okur doğru cevap. Efendim beş harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Buyursunlar. Bir şeyi düzgünleştirmek için kullanılan kısa ince pürtüklü E.
Harf alayım.
Harf geldi. I.
Harf alayım.
Harf geldi. Ü.
Pörtü, pörtü, törpü.
Pürtüklü E. E. Törpü doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Türkçe Farsça karması bir sözcük isteyeceğiz sizden. Gelsin bakalım sorusu. Sözüm ona. Güya anlamlarına gelen sözcük.
Harf alayım.
Harf geldi.
Sakin, sakin, sa, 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 sözüm ona, söz, sa, sakin.
Ne? Değil. Bir saniye. O kelime işte o harf değiştirin. Sözüm ona.
Harf alayım.
Harf aldık. Deminki söylediğinizi söyleyin.
Sözde sakin, solkin, <laughs> sa, sa, ka. Bir harf alayım.
Bir harf daha aldık.
Saik, saiki, saike, sa, sa, ka.
Yok. O yok. Güya. Ha sağ değil.
Saiki.
Onu demin de dediniz. Değil. Orada bir harf yanlış.
Sapka, saçka, satka, saf, safka, saf, sa, sah, sahte, yok.
Devam.
Sa, sa, sanki.
Sanki doğru cevap.
Söyledim ya.
Evet söylediniz gerçekten. Yoksa aslında kelimeyi buluyorsunuz, harflerin yerini değiştiriyorsunuz. Efendim bir sonraki arayacağımız kelime 6 harfli. Yine tek kelime. Bakalım nasıl sormuşuz. Olağanüstü korku.
Kaygı, fobi,
Büyük. Daha büyük.
harf alayım.
Harf aldık. Ş.
Terör, harf alayım.
Harf aldık. D.
Dehşet.
Dehşet doğru cevap.
Uğur Bey, bir harf alabiliriz artık. Günü birinci tamamlayabilmek için ama bunu önemsemezsek de yağabiliriz aynı şekilde. Altı harflilerdeyiz. Batı kökenli bir sözcük arayacağız efendim. Gelsin bakalım nasıl arıyoruz onu. Yunan mitolojisinde karşımıza akıl hocası olarak çıkan şahsiyet.
Sokrat.
Değil. Yani Yunan mitolojisinde değil.
Sofist.
Karşımıza akıl hocası olarak çıkıyor ama şimdi de akıl hocası olarak bu kelimeyi kullanıyoruz.
Bir harf alayım.
Son harfimizi de aldık. M.
Master.
Değil. Yaşam koçu yerine de kullanıyorlar bunu. Danışman gibi.
Mentor.
Mentor doğru cevap. Efendim şimdi 9 saniye arttıracağız. Harfimiz kalmadı. Gün birincisi olabilmek için. Eski ama bilinen ve kullanılan bir sözcük soruyoruz şimdi efendim. 7 harfli. Gelsin bakalım sorusu. Bir kimseye veya topluluğa belli zamanlarda belli yerlerden gelen para gelir.
Akaret.
Değil. Daha basit düşünün. Bir kimseye veya topluluğa belli zamanlarda belli yerlerden gelen para gelir.
Maaş, aylık.
Mesela dükkanınız var. Akşam dükkanı kapatırken neyi hesaplarsınız?
Kira. Tahsilat,
Gibi bir şey.
anladım.
Hı.
Bugünkü şey ne kadar gibi bir şey.
Heh, evet, evet.
Bereket,
Değil. Demin onun gibi.
tahsilat gibi bir şey.
Oradaki harfleri yine döndüreceksiniz. Sinema filmleri için çok kullanılır. Sinema nokta noktası.
Veznede, gişe, sinema,
Evet. Tahsilatı demezler de işte.
gelir, sermaye girdi, gelir,
Gişe nokta noktası yüksek denir. Gişe değil.
rekolte,
Bu tahsilat kelimesindeki harfleri bir başa almayı deneseniz.
gişe, tiraj, tahsilat, teslimat.
Ortadan başa doğru. Süre gidiyor.
Bir harf alayım o zaman.
Verin, harf verin. Durdurun bari süreyi.
Hasılat.
Hasılat doğru cevap. Efendim 2800 puandayız ama çok az vaktimiz kaldı. Uğur Bey bundan sonra basacağız. Ne yapıyorsak yapacağız. Öyle harf alıp basın siz. Zaten 7 soru var, onları bir görelim. Efendim ikinci 7 harfli aradığımız cevap bir enstrüman adı. 2-3 harf alıp öyle basın. Çünkü bu biraz kelime karışabilir. Gelsin bakalım sorusu. Ufak tefek gitar.
Harf alayım, harf alayım.
Ukulele.
Ukulele doğru cevap. Efendim 8 harflerdeyiz. 2 kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Dil bilgisi ögesi soruyoruz. Gelsin soru.
Harf alayım, harf alayım.
Sonuna getirildiği kelimenin birden fazla olduğunu belirten dil bilgisi ögesi. Birden fazlaysa nedir efendim?
Nakarat, tekrarlama.
Yok, hayır, hayır.
Ha, çoğul.
Sona geliyor.
Çoğul eki.
Çoğul eki doğru cevap. Efendim 8 harflilerdeyiz. İsim soylu bir sözcük soruyoruz. Gelsin soru.
Harf alayım, harf alayım.
Eski toplumlardan günümüze kadar süregelen ve doğaya tapma, doğaüstü ruhlara inanma temeline dayalı din.
Şamanizm.
Şamanizm doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. 2 kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Kalıplaşmış bir tabir de denilebilir. Buyursunlar, soruyu görelim.
Harf alayım, harf alayım.
Tiyatro ve müzikte seyirci karşısına çıkmanın verdiği haz ve mutluluğun ifadesi olan bir kere yuttun mu vazgeçemezsin derken bahsedilen olgu.
Sahne tozu.
Sahne tozu doğru cevap. 9 harflilerdeyiz efendim. 9 harflilerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir deyime ihtiyacımız var. Gelsin soru.
Harf alayım, harf alayım.
Canlılar için hayati önem taşıyan sıvıyı gördüğünde bayılmak.
Kan tutmak.
Kan tutmak doğru cevap. 10 harflilerdeyiz. Tek kelime ve mastarla bitiyor. Argo'daki anlamıyla soruyoruz. Buyursunlar. Argo'da birisini aldatarak parasını almak, dolandırmak anlamında kullanılan söz.
Harf alayım, harf alayım. Volta atmak gibi bir şey.
Değil değil. Tek kelime. Böyle şey.
Kolpa atmak.
Değil. Çarpmak gibi.
Morartmak.
Değil. M değil. M ile başlamıyor.
Bozmak.
Değil değil.
Bozutmak.
Mecaz. Birisini aldatarak parasını almak. Onun nasıl
Kol,
adamı öyle bir dayak yemişe dönüyor. Öyle bir dolandırıyorlar ki.
yoldurmak.
Değil. Tokatlamak olacaktı. Tokatlamak olacaktı. Olsun. Bir sorumuz kaldı. Onu buraya kadar 29 saniyede 6 soru cevapladık Uğur Bey. Hiç fena değiliz yani. 10 harfli son kelimemiz efendim, son aradığımız cevap iki kelimeden oluşuyor. Buyursunlar.
Harf alayım, harf alayım.
Çoğunlukla ortasında göze benzer bir şekil olan ve kem gözleri savdığına inanılan bir tür takı veya süs.
Nazar boncuğu.
Değil ama o.
Mavi boncuk.
Mavi boncuk doğru cevap.
Gerçekten aslında yani o kadar böyle bir kelimeyi başka harflerle bulup kaybettiğimiz şeyler oldu bana sorarsanız. Gayet iyi yarıştık. Ayaklarınıza sağlık. Harika da bir şey yapıyormuşsunuz Uğur Bey. Çok da merak ediyorum nasıl şeyler olduğunu. Umarım bir gün takip edebilirim.
Çok mutlu olurum. Tabii.
Çok memnun oldum tanıştığıma.
Sağ olun.
Hanımlar beyler, Uğur Bey'i alkışlarla yerine uğurlayacağız ve gün birincimiz yanımıza gelecek.